Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Beşikte yalnız üç çocuk konuşmuştur. Bunların ilki İsa aleyhisselamdır. İkincisi de şu kıssadaki çocuktur. İsrail oğullarında Cüreyç isimli bir zat vardı. Uzlet yerinde namaz kılarken annesi geldi ve onu çağırdı. Annesine namazdayken karşılık vermekten kaçındı ve "Allah'ım, namazımı mı kılayım yoksa anneme mi cevap vereyim?" dedi. Sonra annesi tekrar geldi ve "Allah'ım, Cüreyç kötü kadınların yüzüne bakmadıkça ölmesin" diye beddua etti. Cüreyç uzlet yerinde yaşardı. Bir kadın dedi ki, muhakkak ben Cüreyc'i saptıracağım. Nefsini Cüreyc'e arz etti ancak bundan kaçındı. O kadın bir çobana gitti ve nefsini ona teslim etti ve kadın o çobandan hamile kaldı. Kadın bir çocuk doğurdu ve bu çocuk Cüreyc'indir dedi. Halk uzlet yerine geldiler ve orayı yıktılar. Cüreyc'i oradan indirdiler ve ona ağır ve kötü sözler söylediler. Cüreyç abdest aldı ve namaz kıldı. Sonra o yeni doğan bebeğin yanına geldi ve "Ey çocuk, senin baban kim?" diye sordu. Çocuk, "Benim babam falanca çobandır" dedi. Orada bulunan halk Cüreyc'e, "Uzlet odanı altından yeniden bina edelim" dediler. Cüreyç, "Hayır, orayı çamurdan bina edin" dedi. Üçüncüsü de şudur. İsrail oğullarından emzikli bir kadın vardı. Bir gün erkek çocuğunu emzirirken yanından yakışıklı ve haşmetli bir süvari geçti. Bunu gören kadın, "Allah'ım, oğlumu bunun gibi heybetli kıl" diye dua etti. Çocuk hemen anasını emzirmeyi bıraktı, süvariye döndü ve "Allah'ım, beni bunun gibi kılma" diye dua etti. Sonra tekrar anasına döndü. Ebu Hureyre radıyallahu anh dedi ki, Resulullah aleyhisselam bunu bize anlatırken parmağını ağzına koyarak çocuğun emişini göstermişti. Onun bu hali hala gözümün önündedir. Şimdi ben Resulullah aleyhisselamın kendi parmağını emişini görür gibiyim. Bundan sonra da emzikli kadının yanından bir cariye geçmiş, bu defa kadın, "Allah'ım, benim oğlumu şu cariye gibi hakir yapma" diye dua etti. Bu sefer çocuk annesini emmeyi bıraktı ve "Allah'ım, beni bunun gibi kıl" dedi.
Bunun üzerine kadın çocuğuna niçin böyle söyledin diye sordu. Çocuk da şöyle cevap verdi. O süvari kibirli zalimlerden birisiydi. Şu cariye ise zavallı bir kadındır. İnsanlar ona sen çaldın, sen zina ettin diye söz ederler. Halbuki o bunların hiçbirini yapmamış masum bir kadındır. Cüreyc kıssası ibretlerle doludur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem birçok şıkları bulunan bazı konuları kolay öğretmek için onları muhtelif zamanlarda küçük gruplar halinde anlatmayı uygun görmüştür. Bu konuda da aynı öğretim metodunu kullandığı anlaşılmaktadır. Hazreti İsa'dan sonra yaşayan Cüreyc'in zamanında insanların çoğu Allahu Teala'nın emrettiği şekilde bir hayat sürmüyordu. Bazı rivayetlerden ticaretle uğraştığını öğrendiğimiz Cüreyc, hayatın düzensizliğini görerek daha karlı bir ticaret yapmak istedi. İnsanların yaşadığı bölgeden uzak bir yere bir manastır yaparak orada ibadete başladı. Arada bir ziyaretine gelen annesiyle konuşuyor, onun gönlünü hoş tutmaya çalışıyordu. Fakat annesi üst üste üç defa onun ibadet saatinde geldi. Cüreyc de Allah'ın huzurundan ayrılmanın uygun olmayacağı düşüncesiyle ibadetini kesmedi. Bu durumu bilmeyen annesi Cüreyc'in artık kendisine değer vermediğini zannederek ona beddua etti. Fakat bedduasını son derece şefkatli ve ölçülü bir şekilde yaptı. Oğlunun zina suçu işlemesini bile istemedi. Sadece kötü kadınların yüzünü görmesini diledi. Bedduası da tuttu. Demek ki Cüreyc annesi seslendiği zaman farz değil, nafile ibadet ediyordu. Bu sebeple ibadetini kesmeli ve ona cevap vermeliydi. Böyle yapmamakla hata etti. Namaz kılan bir kimseyi anne veya babası yanına çağırsa nasıl davranması gerekir? Farz namaz kılınıyorsa anne ve babaya cevap verilmez. Kılınan namaz farz değilse kendilerine cevap verilmediği takdirde anne veya baba da gücenecekse namazı kesip onlara cevap vermek uygun olur. İslam alimlerinin büyük çoğunluğunun görüşü böyledir. İnsanoğlu Allahu Teala'ya Cüreyc gibi gönül bağlarsa Cenab-ı Hak ona yardımcı olur. Aleyhinde hazırlanan tuzakları bozar. Hatta onun eliyle kerametler bile gösterir.
Konuşması adet olmadığı halde bir çocuğu konuşturarak samimi kulunu sıkıntılardan kurtarır. Annesine görünüşüne aldanmamayı tavsiye eden memedeki çocuğun kıssası, Cüreyc kıssası kadar dikkat çekicidir. Cazip kıyafeti, kelli felli görünüşüyle birçokları bizi aldatır. Basit kıyafetler giyen veya haksız davranışlara uğrayan nice değerli kişiler de aynı şekilde bizi yanıltır. İnsanları dış görünüşleriyle ele almak, onları giyimlerine, kuşamlarına göre değerlendirmek bizim en zayıf yanlarımızdan biridir. Hadis-i şerif bu tür değerlendirmelerin ne kadar yanlış ve yanıltıcı olduğuna, insanları kabuğa ve kalıba göre değil, kalp ve gönül zenginliklerine göre değerlendirmenin gereğine işaret etmektedir. En değerli incilerin gösterişsiz istiridye kabukları içinde yattığı gibi sade ve basit kıyafetler içinde ne cevherler yatar. Ama malum alışkanlığımız sebebiyle biz onların farkında olmayız. Yüce Rabbimiz Kasas suresinin yetmiş altı seksen ikinci ayetleri arasındaki Karun kıssasında bu değişmez gerçeği ne güzel ifade etmiştir. Hazinesinin anahtarları güçlü kuvvetli bir topluluk tarafından taşınabilen Karun, bu serveti bilgisiyle kazandığını iddia ediyordu. Malı mülküyle ahireti kazanmayı, fakirlere yardım etmeyi düşünmüyordu. Bir gün bütün ihtişamıyla halkın karşısına çıktı. Çokları ona imrendiler. Karun'daki servet bizde de olsa dediler. Gerçeği bilen alimler onları uyardılar. Dürüst olun, iyi işler yapın, bu zalime imrenmeyin dediler. Çok geçmeden Allahu Teala Karun'u da servetini de yerin dibine geçirdi. Kimseler Karun'u bu korkunç akıbetten kurtaramadı. Ona imrenenler bu hali görünce söylediklerine pişman oldular. Öğrendiklerimiz: anne ve babaya itaat evladın en önemli görevidir. Üstelik bu Allah'ın emri olduğu için farzdır. Kılınan namaz farz olmamak şartıyla anne veya baba çağırdığı zaman namazı bozup onlara cevap vermelidir. Anne ve baba evladına beddua etmek zorunda kaldığında Cüreyc'in annesi gibi ölçülü davranmalıdır.
İnsanın özü doğru olursa aleyhinde kurulacak tuzaklar ona zarar vermez. Böyle kimseler hayatta yalnız olduklarını düşünmemeli, arkalarında Allahu Teala'nın bulunduğunu bilmelidir. Cenab-ı Hak dilediği zaman veli kullarının keramet göstermesine izin verir. Anneler yavrularını kendilerine tercih ederler. Onların her iyi şeye sahip olmasını isterler.